Herkese selam. Ee, Bugün size bir Ocak ayı okuduklarım videosu çekeceğim. Bu videoyu şu an üçüncü çekişim. Sürekli yarım kaldı ve en baştan başlamam gerekti. Uf, yoruldum ya. Ee, iki bin yirmi bir okumak istediğim kitaplar videosunda şeyden bahsetmiştim. Her ay okuduklarımı çekeceğim ya da en azından çekebildiğim kadarıyla çekeceğim yani. Ve Ocak ayı olanını çekiyorum şu an. Hani kendimi tebrik ediyorum çünkü Ocak ayı kitap okudum. <laughs> Ve bu videoyu şu an çekiyorum yani. Umarım yine bölünmez. Ocak ayında toplam sekiz kitap okudum. Aslında daha fazla olabilirdi ama son bir hafta, bir buçuk hafta hiç okuyamadım. Neden bilmiyorum. <laughs> Yani, e, şey girdi bir de. Ara tatil girdi. on beş saat, on beş saat değil, sömestr tatili girdi. Ve tatilde kitap <laughs> okumak istemedim yani. Aslında gerçekten hani mükemmel bir şey hazırlamıştım kendime. Ee, bir hafta böyle kendi maratonumdakileri, bir hafta bir seri, bir hafta seri, bir seri. Tabii ki hiçbirini yapamadım. Ama olsun yani. <laughs> Yine de sekiz kitap okudum. Bu da bir başarı bence. sekiz kitabın, e, bir kısmı manga ve bir tane de çizgi roman var ama olsun. Yani. Bu sekiz kitap okudum, gerçeğini değiştirdim. <laughs> E, ilk kitapla hemen başlayayım. İlk okuduğum kitap üç bin üç yüz doksan bir kilometre Beyza Alkoç'tan. Ee, kesinlikle çok fazla hakkında konuştuğum bir kitap. Çok beğendiğim bir kitap. Beyza Alkoç'un daha önce iki kitabını daha okumuştum. Sınır ve Sınırsız olması lazım. Sınır'ı beğenmiştim fakat mesela Sınırsız'ı o kadar beğenmemiştim. Ee, ama üç bin üç yüz doksan bir kilometre onlardan daha farklı. Yani bence daha güzel ve daha, e, yine böyle klasik biraz, e, genç aşkını barındıran bir konu ama benim yine de hoşuma gitti. beş verdim beş üzerinden. Bu arada bilmeyenleriniz vardır büyük ihtimalle. Her kitaba puan veriyorum beş üzerinden ama genelde dört ve beş veriyorum. Yani çok fazla düşük vermiyorum. Çünkü ım, dizilerde falan da yani beğenmediğim çok fazla bir şey olmuyor. Genelde her şeyi beğeniyorum yani. Ee, ne diyecektim? Ha. Bir de mesela bu kitapta aralarda şu şekilde sayfalar olduğu için kitap bayağı hızlı bir şekilde akıyor yani. Çok beğendiğim bir kitap oldu. Sonrasında o bitti. Hemen ikinci kitabı olan sıfır kilometreye başladım. sıfır kilometreyi üç bin üç yüz doksan bir kilometreden daha az sevdim. Çünkü em, spoiler veriyorum. Çok fazla, e, ayrılıp barışıyorlar, kavga ediyorlar, barışıyorlar. Hani bir gidiyor başka ülkeye, bir yine birlikte oluyorlar, bir yine gidiyor. Hani bir sakin durur musunuz bir olduğunuz <laughs> yerde lütfen yani. E, ve ben bu kitabı bir günde okudum. Sanırım o yüzden de biraz öyle oldu. Hani bir günde bu kadar fazla şey aynı anda olunca kafam karışmış olabilir. O yüzden buna dört verdim. Gerçekten çok fark etti.
Ee, bunda da yine aynı şekilde böyle sayfalar olduğu için çabuk akıyor. Bu arada benimki, e, hani şunun gibi baskılı olan, yani yeni baskılarım, bir de bunun üç bin üç yüz doksan bir kilometresi var. Fakat benimki farklı. Ama olsun yani. Bu iki seriyi de böylece okumuş, okudum. Bu iki seriyi bu arada. Bu iki kitap. <laughs> Ee, sonrasında okuduğum kitap Vampire Knight serisinin altıncı cildiydi. Hmm, ben şey demiştim. Hani bunun mangalarını okuyacağım. Sonrasında animelerini izleyeceğim bölüm bölüm. Lütfen böyle bir şey yapmayın. Gerçekten beynim akıyor yani. Hiçbir şey anlamadım. Çünkü hani, e, manga serisi on dokuz ciltten oluşuyor. Ama anime bölümü yirmi altı bölüm. Fakat hani bir tane kitap üzerinde beş bölüm durmuşlar ve şu an, e, animede iki bölüm kaldı. İkinci sezonun bitmesine. Ve geriye okumam gereken on cilt var. Hani sırayla gitmiyor ve anlamadım hiçbir şey. Eğer bu konu hakkında cidden bilginiz varsa <laughs> lütfen yazın. Çünkü belki de hani, hmm, on ciltte anlatılanı anlatmıyordur. Hani belki geri kalan ciltlerde farklı bir konuya geçiyordur. Ama üçüncü sezon gibi bir şey düşünürsek o da gelemez. Çünkü seri iki bin sekizde dizi olarak, yani ma-, anime olarak çıkmış. Yani bilmiyorum. O yüzden <laughs> bıraktım izlemeyi. Ee, bayağıdır da okumadım. Bunun yenisini almadım yani. Ama yani güzel bir seri. Bu mangaya kaç vermişim? Buna dört vermişim. Bunu niye sevmemişim hatırlamıyorum. Yani gerçekten çünkü okuyalı çok <laughs> oldu. Ama genel olarak seriyi seviyorum. O yüzden bir şey demeyeceğim yani bunun hakkında. Sadece o, e, anime ve manga sırası biraz kafamı karıştırdı. Sonrasında okuduğum kitap The New Avengers'ın Collective isimli dördüncü cildi. E, bunu gerçekten ben <laughs> bu hiçbir şey beğenmemişim. Yani buna beş üzerinden üç vermiştim. Çünkü diğer üç cildini okudum. Hani gerçekten daha güzeldi ama sanki bunda biraz konudan çıktı gibi, bilmiyorum. Belki beşte düzelir. Umarım düzelir. Ee, yani gerçekten bu cildi hiç hoşuma gitmedi. Ve bunu aldığımda çok ümitliydim. Çünkü hani üçüncü cildini dördü okumadan bir iki ay önce okumuştum ama kalmıştı yani. Biraz üzgünüm bunun kötü <laughs> olduğu hakkında biraz. Ama her neyse. Ee, sonrasında okuduğum kitap. Klasik de okudum. Hep manga, çizgi roman okumadım yani. Ee, Stefan Zweig'ın Bir Kadının Yaşamından yirmi dört Saat isimli kitabını okudum.
Ee, genelde klasik çok okumuyorum. Ama ince olduğu için e, Stefan Zweig'ın veya Yapı Kredi'nin genelde çıkarttığı, adını hatırlamıyorum şu an size, modern klasikler olması lazım, hatırlamıyorum. Ee, onlar tak tak okunduğu için hani hoşuma gidiyor. Çünkü çok uzun sayfalarca olan klasiklerde birazcık boğuluyor gibi hissediyorum. Kaç vermişim? dört vermişim. Ee, hatırlamıyorum. <laughs> Niye dört verdiğimi gerçekten bilmiyorum ama büyük ihtimal biraz yine de sıkıldığım için. Ve hani kitabın puntoları çok büyük yani, anlıyor musun? Ve hani kocaman kocaman boşlukları var. Buna rağmen sıkılmışım ama hani gerçekten kendime biraz hmm, klasik okumak zorunda hissettiğim için okuyorum ve sanırım o yüzden beğenmiyorum. Aslında böyle yapmamam lazım. Çünkü kitaplar boşa gidiyor bence böyle yapınca. Sonrasında tak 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 okuduğum aynı serinin üç kitabı. Vampire Knight'ın yedinci cildi. Buna beş vermiş olmam lazım. Evet, beş vermişim. Ee, Vampire Knight'ta hani şey kafasına giriyorum okurken. Hani daha fazla ne olabilir ya? Hani e, gerçekten ne kadar ileriye gidebilir diyorum. En olmayacak şeyi düşünüyorum ve bam, hani o da oluyor yani. Ee, <laughs> ama yine de çok beğendiğim bir seri. Gerçekten bu kadar güzel olmasını beklemiyordum. Hem vampir, hem lise, hem gençler, e, hani hepsi birleşince gerçekten mükemmel <laughs> oluyor. Ee, evet, yedinci cildini okumuştum. Böyle göstereyim. Sonrasında hemen arkasından sekizinci cildini okudum. Ne kadar garip. <laughs> Buna da beş vermiş olmam lazım. Evet. Ee, bu çok güzeldi. Gerçekten sekizinci cildi aşırı güzeldi. Çünkü çok fazla şey e, açıklanıyor artık. Ve hani ah, çok iyiydi. <laughs> Ve bunları hani şey oluyor. E, okuduktan sonra izlerken de aynı şeylerin yaşanması ve hani e, daha farklı bir açıdan yaşanıyor gibi geliyor. O yüzden çok hoşuma gidiyor yani. Buna da beş verdim o yüzden. Ve son olarak bu ay okuduğum kitap Vampire Knight'ın dokuzuncu cildi. Kapakları neden bu kadar güzel? Gerçekten <laughs> aşırı güzel yani. Ee, dokuzuncu cildini bitirdim. onuncu cildine geçmek biraz beni korkutuyor. Çünkü dokuz birazcık e, garip bitti yani. Gerçekten böyle bitmesini <laughs> istemezdim. Ee, ama yine de beş vermişim. beş, beş vermişim. Bence beşlik değil. <laughs> Bence dörtlüktü. Çünkü sonu beni gerdi yani. O yüzden. Ama her neyse, çizimler falan, kapaklar, her şey çok güzel. Bu seriyi çok seviyorum. Ee, geriye kalan on cildinde umarım alırım bir ara yani. Çünkü gerçekten hani Normalde bunların fiyatları on bir doksan. Netliyor mu? Netledi galiba. Normalde bunların fiyatları on bir doksan. B K M'de yirmi dört liraya satılıyor. Ve internetten söylemek istemiyorum. Çünkü bu aralar çok fazla internetten alışveriş yaptım ve, e, şu an önceliğim bu değil. Ama yani gerçekten merak ediyorum. Keşke daha uyguna satsa B K M de hani çabucak gidip alabilsem. Bir de internetten söyleyince şimdi gelecek bir haftada yani. Her neyse. Ee, sanırım bu video bu kadardı. Umarım Şubat ayında da çekebilirim. Yani. Bence çekerim. Şu ana kadar, e, Şubat ayındayız. Şubat'ın beşi bugün ve hiçbir kitap okumadım galiba. Okumamışım. <laughs> Umarım okurum yani gerçekten. Çünkü gel okumak istediğim çok fazla seri var. Ee, bu ay aynı anda iki kitap götürüyorum şu an. Hem Harry Potter'ın Felsefe Taşı'nı hem de ne okuyorum? Cinder'ı okuyorum. Ay Günlükleri serisinde başladım ve mükemmel bir seri. Gerçekten hani Cinder'ın şu an yarısında falanım. Ya da yarısından birazcık daha gerideyim ama çok beğendim. Ve hani kitabın daha ilk beş sayfasında bile o kadar akıyor ki hani genelde çoğu kitapta böyle olmuyor. Hani ilk beş on sayfa gerçekten acı çekerek okuyorum. Çünkü hiçbir şey anlamıyorum. Hani konuya direkt dal- dalıyorlar genelde ve hani anlamıyorum gerçekten. Ama bunda asla öyle olmadı. Çok akıcı, çok beğendim yani. Umarım serinin diğer kitapları da böyledir ki tak tak geçer, geçer ve hani bayağı kalınlar. Her neyse çok konuştum. Ee, umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Kısa oldu biraz, on dakika oldu. Ve biraz modum düşüktü çünkü üçüncüye çekiyorum. <laughs> Her neyse. Umarım beğenmişsinizdir dediğim gibi. Beğendiyseniz beğen butonuna basarsanız çok mutlu olurum. Ee, kanalıma hala abone değilseniz aşağıdan abone olabilirsiniz. Bu aralar birazcık abone geliyor. Ağlayacağım galiba. <laughs> Çok mutlu oldum. Ee, herhangi bir öneriniz varsa yorumlara yazabilirsiniz. Ve bundan sonraki video büyük ihtimalle kitaplık turu olacak. Çünkü isteyenler olmuş ve kitaplık turu sanırım en son iki bin on sekizde çekmiştim. iki bin on sekiz olması lazım ya da iki bin on dokuz. Kitaplığımda gerçekten çok bir fark yok ama yine de istendiği için çekeceğim büyük ihtimalle. Her neyse. Ee, o zaman görüşürüz.